Size bir şey diyeyim mi? Buraların içine kir dolmuş. Tamamıyla baksana. Parmaklarımı soka soka bir hal oldum. Onu da geç, çaydanlığa bakar mısınız ya? Hii, sen bunda nasıl çay demledin?
Oğlum bir dur lan. Bir dur, bir otur lan şuraya.
Olmuş burası. Vallahi billahi şuna bak.
Kısır boş iş. Ganimet mürüvvet. İki genci birleştireceksin. Oo, sevaplı leblebi gibi süpüreceksin.
Aman be Canan, ne kadar meraklıymışsın ayrılmaya ya.
Ondan sonra kin tutuyor. Kinli o, kinli. Aman Firdevs takım tutar.
Hadi bakalım.
Onda kim bir Halbuki ne güzel böyle tombul tombul bir gelin buldum değil mi?
Şimdi bekle dur.
Karıştırıp fırınlayacağım. yirmi dakika, yirmi beş dakika, yüz seksen
Bir dur lan, bir dur, bir dur. Kafam döndü ya, bir dur ya bir yerde.
Tereyağını eritelim. En sonunda üzerine dediğim gibi güzel böyle krema ve
Bakayım ben sana.
Ben bakarım.
Böyle var ya, düğün öncesi damat heyecanı diye bir şey var derlerdi de inanmazdım. Harbiden o gerginlik varmış ya.
Heyecanlı gibi mi duruyor?
Ya biraz gergin görünüyorsun yani. Her zamanki Savcı Selim Kara rahatlığı yok yani.
Nasıl oldu? Oldu gibi mi?
Ateş ediyorsun.
Ateş mi ediyorum?
Ateş ediyorsun.
Bakayım. Ee, gömlek biraz buruşuk ama ceket falan giyeceğim zaten ondan.
Ceket kapatır savcı.
Tamam.
Nasıl olsa orada bir kalkacağız, oynayacağız filan. Hani o buruşukluk.
Tabii tabii gece çıldıracağız zaten.
Şart zaten ya o buruşukluk savcım.
Ha işte gece kolu falan kıvırırım.
Ama var ya.
Ha?
Şerefsizim çok yakışıklı oldun ha. Şu yeleği iyi ki akıl ettin ha sen.
Yelek de ne bileyim hiç alışkın olmadığım bir şey.
Çok güzel oldu sen.
Güzel oldu diyorsun.
Ya böyle bir şey yok diyorum ya savcım. Harbi samimi bak gözlerine bakarak söylüyorum. Yemin ediyorum ateş ediyorsun. Bak bu şekilde seni yemin ediyorum dergi kapaklarına koyarlar. Üstüne de demezler ki bu adam niye burada? Asla.
Boş boş konuşayım diyorsun illa ki.
Boş konuşma olarak mı yansıyor bunlar sana savcım? Sana biraz iltifat ediyorum. Şu kaşında da ne bunlar savcım ya?
Ne o? Ne var orada?
<laughs> Ekmek kırıntısı mı kalmış savcım?
İyi hadi gidelim.
Tamam hadi çıkalım. Savcım bu arada ee, yarın da değil mi pederin duruşması sanki?
Evet.
E tamam ben de geleyim diyorum savcım, o yüzüne tükürürken bizim peder bir onun yüzünü aldığı şekli o sıfatı bir göreyim savcım.
Ama ben Selçuk Taşkın'la Halil Sadi'yi yüzleştirmeyeceğim ki. Selçuk Taşkın benim gizli tanığım. Hakimle konuşacak, onun işi bitecek sonra zaten.
Ya olsun geleyim işte savcım ya. Bulunayım orada, yanında bulunayım.
E, arabada yer yok ki oğlum.
Uçakla gelirim.
İlla geleceksin yani.
Geleyim ya.
E gel tamam.
Şahane.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman tamam.
Tamam oldu diyorsun böyle.
Oldu oldu. Ya böyle bir şey yok haklı.
Ha?
Canan yenge var ya. Ne tepki verecek çok merak ediyorum harbiden.
Savcım sen şunu, şunu normal hayatta da giysene ya. Ama o zaman bir anlamı kalmaz değil mi? Yine boş konuştum, tamam. Tamam tamam.
Aa, hadi gidelim.
Hadi.
<clears throat> Şu Gökhan Şen denen şahsı daha bulamadılar.
Hı.
İnşallah bulamazlar da, arıyorlar. Ama bulurlarsa karşına çıktığında ne tepki vereceğini merak ediyorum hala.
Vallahi savcım ben kafamda bitirdim gitti ya o mes- meseleyi. Yani daha işim olmaz. Denize düştü, benim için orada öldü bitti gitti o iş. Tabii tabii.
Öyle mi diyorsun?
Ee, öyle savcım, benim onun peşinden koşacak ne zamanım var, ne vaktim var. Devlet koşsun halletsin işte savcım. Benim üstüme düşmeyen vazifeler yani bunlar.
Oğlum sen ne kadar makul konuşuyorsun ya. Senin cümlelerin değil gibi bu cümleler.
Sayende savcım ya.
Allah Allah.
Vallahi de billahi de benim nasıl yani? Oradan mı şüphe ediyorsun şu an?
Yani daha çok bunlar Yağmur'un cümleleri gibi.
Savcım yemin ediyorum benim fikirlerim, benim cümlelerim ya.
Vay, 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 vay. Babama bak sen ya, bayağı ateş ediyor ateş.
Ateş ediyor ne lan? Oğlum bak iki gün takılıyorsun şu herifle bütün ayarın bozuluyor ya. Ne oldu ya?
Yalnız bana bak güzel olmuş ha.
Olmuş mu diyorsun? Allah mı?
Vallahi.
Ha?
Sabahtan beri her cümlemin içinde bir iltifat var Metin abi ama böyle inanmadı bana.
Annen ne giyiyor?
Vallahi Naz abla yanında. Teyzem yanında. Serap teyze yanında. Bir de ablam var hani. Bilmiyorum nasıl giyindi artık baba.
Bak Emel gelinlik bile giydirir ben sana söyleyeyim.
Gelinlik mi?
Tabii.
Yalnız var ya nasıl yakışacak Canan Hanım'a da o beyazlar içinde belli değil.
Bir şey söyleyeceğim. Oğlum gelinliğin yanına olur mu bu, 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 bu şekilde ha?
Olmuş ya.
Şu annenin elbisesini biraz tarif et bana sen.
Yani şimdi baba çok spoiler vermeyeyim ama hani e, gelinlik gibi ama gelinlik gibi de değil.
Beyaz mı?
Beyaz.
Biraz tarif et bakayım. Nasıl bir şey yani? Tamam o zaman her şey tamamsa çıkalım.
Çıkalım savcım. Ben üzerime düşen her şeyi anladım.
Tamam.
Hadi gidelim. Ben mekana geçiyorum o zaman.
Tamam.
Tamam Yağmur'la annen zaten onlar yalnız gelecek.
Evet evet.
Ben bizimkileri alacağım.
Tamam. Nikah kaçtaydı bizim?
Dört dedik.
Dört.
Ha.
Şu an saat kaç? İki.
İki, iki çeyrek falan.
Tamam benim iki saatim var.
Savcım hayırdır Allah aşkına dur.
Yarın, yarınki davayla ilgili bu e, bunu gidip halletmem lazım. Bir, bir görüşmem var, bir kısa bir görüşmem var.
Yapma. Selim. Ya.
Ama çok önemli, acil. Bunu çözmem lazım. İki saate biter zaten. Çok acil.
Selim bak kendi düğününe geç kalacaksın kurban olayım etmeden.
Yok Metin, vallahi bunu halletmem lazım.
Baba
Allah aşkına yapma ya.
Çözeceğim, geleceğim.
geç kalırsın ya.
Aşkım kalmayacağım, ben halledeceğim onu. Gitmek zorundayım.
Kesin geç kalacak.
Allah.
Kesin yandık abi bir de bununla uğraşacağız ya. Of of.
Sen ne ara ayarladın bunları?
Sen beni ne sandın ya? Ben seni düğünsüz alır mıyım?
Ağlamayacağım.
Ağlamayacaksın. Daha ağlamak yok. Güleceğiz. Yürü.
Merhabalar.
Şahitleri alabilir miyiz?
Sen misin lan benim şahidim?
Savcım yanlış anlıyorsun. Ben Canan Hanım'ın nikah şahidiyim.
Benim şahidim.
Tabii tabii tabii.
Selim'cim sana da ben kaldım.
Serap saçmalama. Çok onur duyarım.
Hazırsak başlayalım.
Lütfen.
Sevgili davetliler, Selim Kara ve Canan Yalçın'ın nikah törenine hepiniz hoş geldiniz. Kendileri bize müracaat edip evlenmek istediklerini beyan etmişler. Siz Selim Kara, hiçbir etki altında kalmadan Canan Yalçın'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Canan Yalçın, hiçbir etki altında kalmadan Selim Kara'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
Anne ayağına bas. Bas bas.
Hayır hayır bastırma baba, sen bas.
Bastım bastım. Ben bastım.
Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Mutluluklar savcım.
Tebrikler.
Mutluluklar Canan Hanım.
Tebrikler.
Mutluluklar. Savcım.
Mutluluklar dileriz.
Sağ ol. Seni seviyorum.
Seni
Çok seviyorum.
Gelir misin benimle?
Ne?
Hadi gel.
Ne oluyor ya? Hani sen babam varken dans edemezdin? Ne oldu şimdi bakayım?
Ya şimdi arada çok insan var. Kenardayız ya bir de. Bizi burada görmez dedim Yağmur. Bir de gözleri bizi mi arayacak şimdi yani?
Hı.
Baksana gözlerini Canan Hanım'dan hiç ayırmıyor. Hoppa gördü, buraya bakıyor şu an.
Ne?
Şu an buraya bakıyor, buraya bakıyor. Savcım buraya bakıyor şu an.
Tamam sakin ol Akgün.
Oo. Normal hiçbir şey yokmuş gibi şu an.
Tamam. Bak şu anda daha çok dikkat çekiyorsun biliyorsun değil mi? Tamam sen sakin ol.
Ne yapacağız?
Ee, sakin kal. Zaten babam biliyor bizi.
Hı. Ne?
Yani babam biliyor, ben söyledim.
Nasıl söyledin Yağmur? Ne ne?
Yani şöyle, tamam sakin ol, anlatıyorum.
Hı hı.
Ee, şöyle biliyor, haberi var ama işte bildiğini bilmeni istemiyor. Aslında onayladı gibi ama işte sen bilmiyormuş gibi davran, tamam mı?
Nasıl yapacağım bunu?
Yapacaksın işte, rahat davranacaksın.
Savcıma.
Evet, evet. Biraz rahat takıl, rahat davran. Tamam mı?
Tutmasam mı acaba sen seni?
Hayır.
Hı? Bakıyor da çünkü aşağıya.
Tamam sen tut.
Ellerime bakıyor ya.
Tamam ellerini tut, belime koy. Ben sana anlatacağım sakince, tamam mı? Ne olduğunu. Sen böyle sevimli sevimli gülümse.
Hı hı.
Tamam. Nasıl? Nasıl gidiyor?
Şu an gülmedi bana hiç daha.
Bakıyor mu şu an? Bak işte biliyor. Sen rencide olma diye yapmıyor yani.
Biraz böyle gelsene bu tarafa doğru, şöyle çıkalım oradan.
Nasıl gidiyor?
Allah savcım haydi. Bir dakika sen galiba.
Oğlum bırak.
Olur mu savcım?
Oğlum. Vallahi ben oynamam.
Savcım.
Oğlum ben oynayamam lan.
Savcım Allah aşkına.
Allah Allah.
Savcım hadi halaya.
Oğlum ben anlamam alaydan.
Savcım olur mu? Allah aşkına yaparken öğrenirsin. Hadi. Yarın gideceğiz zaten buraya, veda ediyoruz hadi.
Oğlum geliriz yine ya. İyi hadi gidelim.
Hadi gel. Yenge hadi.
Güvenemem servetime, malıma. Ümidim yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaletin mumu dünya. Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Ne insanlar gelip geçti kapından, memnun gelip giden var mı yolundan? Kimi fakir, kimi ayrılmış yerinden. Adaletin mumu dünya, ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen.
Yolun sonu burası mı savcım?
Bu geceden itibaren hayatına benimle beraber girmiş her şeyden feragat edeceksin. Senle ben diye bir şey yok. Yağmur'la sen diye bir şey de yok.
Masumların bahçesinde artık bize iskemle düşmez ki zaten savcım bu saatten sonra. Bir söz verildi sana. Yarın sabah gidip teslim olacağım. Öz abimi katlettim.
Neyin? Hala vazgeçebilirsin.
Vazgeçmek yok savcım.
Savcı değilim ben.
Dünya ahiret savcımsın.
Baba! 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 Lan! Eğer babamın kılına zarar gelsin, eceliniz olurum lan! Sancaklarını duyuyor musunuz lan beni? Alo! Bunun hesabını soracağım.
Savcı.
Akgün.
Savcı. Bizi sen mi paketledin savcı? Babam yok. Babam nerede? Allah aşkına bir şey söyle, kim bu insanlar? Savcım ne oluyor? Ne oluyor? Savcım.
Ne bu?
Sürpriz.
Bahsettiğin adam Akgün müydü?
Eğer onun da işin içinde olduğunu öğrenirsen her şey daha kolay olur diye düşündüm. Yanılıyor muyum?
Ne işi pardon? Nasıl bir iş? Babam nerede? Babamla beraberdik en son. Yanında sınırlı tansiyon ilacı al, tansiyon ilacı yok adamın. Nerede savcım, Allah aşkına söyler misin? Savcım, savcım! Savcım, savcım. Ne oluyor, ne oluyor? Ya ne oluyor? Senin Allah'ına kurban ben.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Ha? Kendini öldürtmeye mi çalışıyorsun?
Memlekete dönmenin başka bir yolu var mıydı savcım? Varsa bir yolu orada da söyle bana.
Kaçakta kalsaydın. Niye döndün buraya? Babanla orada çürüseydin.
Fıtratımızda yok savcım. Kaçak bize göre değil yani.
Savcım deme lan bana. Savcı değilim ben.
Beni vazgeçirmeye, engellemeye çalışma.
Sen ne yaptığının farkında mısın peki? Onların içlerine kadar girip onlar gibi mi davranacaksın?
Onlardan biriyim zaten savcım.
Değilsin. Onlardan biri değilsin. O kadın sana istemediğin her şeyi yaptıracak. Ne diyorsa yapmak zorunda kalacaksın. Ve sana öyle şeyler yaptıracak ki, seni öyle büyük bir karanlığa sokacak ki insanlığından utanacaksın. Ve bunları yapmak zorunda kalacaksın. Bunları kendimden biliyorum da söylüyorum. Çok insan kullandım ben. Bu yolun dönüşü yok. Girme bu yola.
Benim insanlığım mı kalmış? Hı?
Seni baban üzerinden tehdit ettiğini biliyorum. Bak gerekirse kadınla müzakere ederim. Babanı sıyırırım bu işten. Beraber tekrar kaçak durumuna düşersiniz. Bu defter açılmadan kapat.
Şimdi beni geç. Ben babam için buradayım. Sen, sen niçin buradasın savcım?
Benim de kendime göre sebeplerim var.
Benim de kendimce sebeplerim var biliyor musun savcım? Ben çok düşündüm. Üzerine yattım. Belki de bu önüme konulan mecburiyet değil de bir lütuftur.
Lütuf mu?
Lütuf.
Hangi lütuf lan? Dün gece seni öldürüyorlardı lan az daha.
Ee savcım? Can almayı bilen can vermeyi de bilecek.
Ne yapıyorsun sen şimdi? Ne yapıyorsun? Hayır, şu anda ne yapmaya çalışıyorsun yani? Geçmişle mi hesaplaşıyorsun? Kafanı bıçağın altına mı koyuyorsun bu yüzden? Ne yapıyorsun?
Savcım, bu hayatta her şeyin bir bedeli var. Olmalı da. Ahirete kalmamalı. Burada çekmeli insan cezasını. Sen de aynı sebepten burada değil misin savcım? Üç yıl önce gömdün kendini doğduğun yere. O cennet mekanı cehennem eyledin kendine.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Kaldı mı savcım? Hakikaten kaldı mı? Şu yüzüne bir baksana savcım. Geçmiş geçmişte kalmış mı acaba? Yaptıklarımızın bedelinin telafisi için burada değil misin? Vicdanını böyle rahatlatmayacak mısın?
Yaptığımın telafisi yok benim için.
Ne yapıldıysa beraber yapıldı savcım. Bunun günahını tek başına omuzlama. O geceden sonra bir daha yüz yüze gelmediysek yaşanılanlar, yapılanlar unutuldu sanma.
Unutacaksın. O gece orada olanları unutacaksın. O gece hiç yaşanmamış sayacaksın.
Sen yapabildin mi savcı? Unutabildin mi? Hı?
Hala vazgeçebilirsin.
Vazgeçmek yok savcım.
Savcı değilim ben.
Dünya hayret savcımsın.